Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu videoda geçici mail nasıl alabiliriz onu göstereceğim. Belki de birçok kişi bu terimi duymuş olabilir ancak ne işe yaradığını tam olarak anlamayanlar için açıklayalım. Örneğin, bir çevrimiçi platforma kaydolmanız, bir indirme bağlantısı almanız veya sadece bir hizmeti test etmeniz gerektiğinde kişisel e-posta adresinizi vermek istemezsiniz değil mi? İşte tam bu noktada geçici mail devreye girer ve size tek kullanımlık bir e-posta adresi sunar. Açıklamalarımız bu şekildeydi. Şimdi dilerseniz artık videoya geçelim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımızın daha iyi yerlere gelebilmesi için desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hatırlatmamızı da yaptığımıza göre sözü daha fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. İlk olarak Google'ı açıp arama çubuğuna temp mail yazıp aratıyoruz. Gösterdiğim en üstteki siteye giriyoruz. Evet arkadaşlar, sitemiz bu. Mail oluşturmak için sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Zaten siteye girer girmez mail oluşturmaya başlıyor. Mail oluşturulduğunda bu bölümde oluşturulan mail adresinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Gelen maillere de bu bölümden ulaşabilirsiniz. Oluşturulan mailinizi kopyalayıp herhangi bir yerde kullanmak için buralara, sayfayı ya da mail kutusunu yenilemek için buraya, oluşturulan mail adresini değiştirmek için buraya ya da oluşturulan mail adresini silmek için buraya tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Sitenin arayüzü bu şekildeydi. Şimdi bu e-posta adresiyle bir çevrimiçi platforma nasıl kaydolabileceğimizi uygulamalı bir şekilde gösterelim. Çevrimiçi kullanım için abonelik isteyen yapay zeka destekli bir sitenin giriş sayfasına geliyorum. Bu siteyi kullanmak için kişisel mail adresimle üye olmak yerine geçici mail adresini kullanacağım arkadaşlar. Ücretsiz deneyin yazan yere tıklayarak kayıt ekranına geliyoruz. Oluşturduğumuz geçici mail adresini kopyalayıp e-mail bölümüne yapıştırdıktan sonra password bölümüne oluşturacağınız şifreyi girip sign up yazan yere tıklıyoruz. Mail adresimizi onaylamak için bize bir kod gönderdi arkadaşlar. Hemen siteye dönüp gelen maili buraya tıklayarak açtıktan sonra kodu kopyalıyoruz. Kopyaladığımız kodu istenilen yere yapıştırıp confirm email yazan yere tıklıyoruz. Burada siteyi ne için kullanacağınızı anlamak için birkaç soru soruyor. Bu soruları cevaplandırdıktan sonra siteyi kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabilmişizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımızın daha iyi yerlere gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda Instagram hesabımız ve WhatsApp kanalımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Instagram hesabımızın ve WhatsApp kanalımızın linklerine açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.